Merhaba sevgili yay burçları, yükselen ve ay burcu yay olan sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Evrenden acil duyman gereken mesajlara şöyle bir bakacağız. Bu arada kanala gösterdiğiniz ilgiye de çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Tılsım ikilisi. Biraz nereye yetişeceğini şaşıracağın bir dönem olabilir ya da bir konu hakkında neyi seçeceğin, neye karar vereceğinle ilgili Tılsım yedilisi kartı. Şöyle düşün, bu bir mücadele, bu bir yerde dökülmesi gereken böyle bir alın teri, zorlu bir mücadele. Yeni bir fikrine karşı çıkanlar var, hayır öyle yapma yay burcu diyenler var, hayır bu iş benim olacak, seni seçmeyecekler <laughs> diyenler var. Ve sen burada birazcık ya bunu ne yapabilirim şimdi, ben bir şaşırdım kaldım dediğim bir enerji var sanki ve burada biraz beklemeyi tercih ediyorsun gibi arkadaşlar. Ve kartlar sana diyor ki zaten hiç e, acele etme diyor sevgili yay burçları. Birazcık bekle diyor. Hani e, şey derler ya, en kötü fikir bile, en kötü karar bile kararsızlıktan iyidir. Sen şu anda gelgittesin diyor. Şu anda kafan karışmış. Ne yapacağını bilmiyorsun diyor. Telaşlı bir enerjin var diyor. O yüzden acele etme diyor. Biraz bekle diyor. Evren sana bir şekilde görmen gereken cevapları gösterecek ya da bu işi bir şekilde zaten yoluna koyacak diyor. Bak sen burada değnek dörtlüsü kartıyla o çatı enerjisine kavuşacaksın sevgili yay burçları. Huzur, dinginlik, kutlama, elde etme, başarma enerjisine gideceksin. Ama sadece biraz bekle diyor. Her şeyin bir zamanı var. Telaşla hani hareketler yapma, telaşla kararlar verme. Kendini baskı altında hissedip hemen bir an önce bir şey yapmalıyım, hemen tercih yapmalıyım diye düşünme. Eğer biraz bekleyip şartların olgunlaşmasını beklersen diyor, zaten senin için doğru kararı vereceksin. Zaten doğru olan olacak ve sen zaten bak o çatı enerjisine kavuşacaksın diyor sevgili yay burçları. Kutlama, huzur, dinginlik enerjisine kavuşacaksın o konuyla ilgili. dört ve beş sayıları önemli arkadaşlar. Değnek dörtlümüz ve değnek beşlimiz var. Hani şey gibi düşün, biraz ortalığın yatışmasını bekle, biraz acele etme. Böyle bir tavsiyesi var sanki kartların sana sevgili yay burçları. Hemen gelelim arkadaşlar. Kehanet destemizden beş tane kart alalım.
Bak sanki herkes, her şey özellikle üstüne üstüne geliyormuş gibi hissedebilirsin önümüzdeki günlerde sevgili yaylar. Yani sen bir şey diyorsun, neredeyse adeta hani böyle bir insanlar senin zıttına sırf gitmek için gidiyorlar gibi bir enerji sanki. Sen ak diyorsun, onlar kara anlıyor. Böyle bir şey sanki arkadaşlar. Ve burada ben açıkçası bunun destenin altındaki sırayla bağlantılı olduğunu düşünüyorum sevgili yay burçları. Bak orada da bir değnek beşlisi vardı, yine çatışma enerjisi. Ve burada da büyük kopuş, çatışma, Mars enerjisi var. Ve diyor ki kartlar sana bak, sakin düşün, acele etme. Bir savaşa gireceksen de bu planlı programlı olmalı. Planlı programlı hareket ettiğin takdirde zaten o istediğin başlangıcı yapacaksın. Ama sakın seni belli bir şeyin içine çekmelerine izin verme. Anlatabildim mi? Hani şey vardı ya, muhatap olma onunla ya. Hani hiç tartışmaya girme vardır ya bazen. Tartışmaya girmemek, bakın mücadeleden kaçmak değil. Ama şartlarını önce bir şöyle bir geri çekil, düşün. Ya da seni boşu boşuna böyle bir çatışmalı bir ortama çekerek enerjini aşağı çekmelerine izin verme. Anlatabildim mi? Çünkü sağlıklı düşünemiyorsun diyor sevgili yay burçları. Buradan biraz kendini uzaklaştır. Bu uzaklaştırmayı yaptığın takdirde, sağlıklı düşündüğün takdirde zaten o güzel yeni başlangıcı yapacak, o hazineyi neyse artık bu konu bulacaksın diyor. Şu değnek yedilisine bir kart alacağım. Görüyor musun? Kupa yaveri. Sen o çözüm bulacaksın. Sen o ilham dolu yaratıcı enerjiyi bulacaksın diyor. Ama yani sanki öyle bir şey ki insanlar sanki senin düşünmene bile fırsat vermek istemiyor. Öyle bir hengame, öyle bir karışıklık, öyle bir inatlaşma. Ama buradan olabildiğince kendini uzak tut diyor. Çünkü bak güzel sonuca ulaşacaksın sen diyor sevgili yay burçları. Hani şey var ya, yani e, tabiri caizse onlara bulaşma e, sevgili yay burçları. Böyle bir enerji var, mesaj var. Hemen gelelim ikinci sıraya.
Burada özellikle iş, para, eğitim, kariyer hayatınla ilgili sevgili yay burçları çok güzel kadersel etkilerle birlikte kozmosun nefesini adeta tabiri caizse hissetmeni sağlayacak şekilde açıkçası duygusal anlamda seni çok tatmin eden güzel teklifler ya da haberler alma olasılığın var gibi gözüküyor. Şu kılıç yaverine bir kart alalım. Değnek Kralı kartıyla beraber. Çok güzel fırsatların karşına çıktığını göreceksin önümüzdeki günlerde. Karşına çıkan özellikle bir fırsatın hele hele gerçekten burada ilahi gücün senin karşına çıkardığı bir fırsat olduğunu. Bak kılıcı nasıl inceliyor çocuk, görüyor musun? Böyle bir sanki biraz hayranlıkla onu çözmeye çalışıyor, anlamaya çalışıyor. Böyle bir süreç sanki arkadaşlar. Sana doğru gelen güzel bir teklif, bir haber var ya da sana bir fırsat sunuluyor gibi. Ve sen burada bunu inceliyorsun ve diyorsun ki tamam ya, bu çok güzel bir şey, bu kaçırılmaması gereken bir şey. Burada ilahi bir güç var diyorsun ve o ilahi gücün peşinden gidiyorsun. Ve iş, para, eğitim, kariyer hayatında özellikle çok çok güzel kazançlar, çok çok güzel getiriler olma olasılığı var. Hedeflerinle ilgili de o hedeflerini elde etmenle ilgili çok büyük katkı sağlayacak gibi gözüküyor. Kozmosun nefesi, ilahi güç arkadaşlar. Burada çünkü diyor ki hayat kartlar sana, burada bir evrenin müdahalesi var. Anlatabildim mi? Ve bu evrenin müdahalesine sen de bir müdahalede bulunuyorsun. Yani bunu değerlendiriyorsun ve çok güzel noktalara bunu değerlendirmekle birlikte eriş, erişiyorsun sevgili arkadaşlar. Çünkü diyorsun ki ya bu benim düşündüğümden de fazla, bu benim düşündüğümden de iyi ya da bu öyle bir fırsat ki bunu kaçırırsam artık ayıp olur. Hani öyle bir şey sanki, anlatabildim mi? Benim irademin dışında da üst bir iradeden geliyor bu. Böyle bir enerji. Ve bak bu seni tılsım kraliçesinin o güvenli, e, maddi açıdan kendi durumu halletmiş e, ya da iş açısından neyse artık oraya doğru götürecek gibi gözüküyor sevgili yaylar.
İki tane gelmek istedi. Bak, önümüzdeki günlerde sanki böyle bir sıkıştığın, elinin kolunun bağlı kaldığı, çaresiz enerjilerden daha böyle bir topraklandığın tabiri caizse, o sıkışmışlıktan çıktığın, iyileştiğin, büyüdüğün, geliştiğin, ister fiziksel anlamda olsun, ister ruhsal anlamdaki bir sıkıntı olsun arkadaşlar, büyümeye, gelişmeye doğru gittiğin, anlatabildim mi? Ve çok büyük bir başarıyla ayağa kalkabileceğin, belki bir anka kuşu gibi küllerinden doğacağın, sahnelere tabiri caizse geri döneceğin bir süreç olacak gibi gözüküyor sevgili yay burçları. Böyle şey gibi düşün, yani seni üzen bir şey oldu, tamam mı, ruhsal anlamda. Bir düşün, iki düşün, önüm çıkmazdasın, böyle ne yapacağını da bilmiyorsun, hala üzülüyorsun vesaire. Fakat önümüzdeki günlerde burada özellikle dişil bir enerjinin sana burada katkısı da olabilir bu arada. Özellikle bir anne figürünün etkisi de olabilir. İşte gidip işte üşütmüşsündür, annenin sana e, tavuk çorbası yapması gibi düşün arkadaşlar bunu. Burada güzel destekler de açıkçası alabilir gibi gözüküyorsun, maddi ya da manevi. Ve bu enerji senin böyle bir yavaşlamana, ruhunun sakinleşmesine, kalp atışlarının normalleşmesine, anlatabiliyor muyum? Böyle bir güzel, iyileşmiş, başarmış, dediğim gibi ayağa kalkmış, iyileşmiş bir enerjiye doğru ilerlemeni sağlayacak gibi gözüküyor. Çok büyük bir şifalanma, çok büyük bir iyileşme dönemi seni bekliyor gibi gözüküyor sevgili yay burçları. Güzel. Ama bayağı can sıkıcı bir şey çünkü bak burada kılıç sekizlisi var. Ama bak peş peşe gelmek istedi. Yapışıktı kartlar kader çarkı ile birlikte. Görüyor musun? Bu değiş, bu geçecek diyor sana kartlar arkadaşlar. Böyle bir enerji. Hani şey var ya yani, bu da geçer, bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Hani onun gibi bir şey sanki e, sevgili yaylar. Evet, sondan bir önceki sıraya bakalım. Beklediğin bir haber, beklediğin bir gelişme, gelecek hayallerin ve gelecek vizyonlarınla ilgili önümüzdeki günlerde önünde bir kapı açılıyor sevgili yaylar. Kupa dörtlüsü. Bak burada ne var biliyor musun? Aslında belki de başka insanlar olsa çoktan vazgeçmişti. Hatta belki de kendi içinde bile çok mücadele verdiğim bir durum bu ruhsal anlamda. Olmayacak galiba, o fırsatı kaçırdım galiba, yok bu konu ilerlemiyor galiba dediğim bir şey. Ama içten içe de Tamamen aslında umudunu kaybetmediğin bir şey. Hala o gelecek hayalleri ve vizyonlarını koruduğun bir şey. İşte önümüzdeki günlerde diyor sana doğru çok önemli bir kapı açılıyor diyor. Çok güzel ödüller, fırsatlar, hatta belki de bir joker şans karşına çıkacak diyor sevgili yay burçları. Bu arada üç sayısı önemli arkadaşlar. Şu kupa dörtlüsüne bir kart alacağım. Tılsım beşlisi. Özellikle bu iş, para, eğitim, kariyer hayatına ilgili yaşadığın bir kayıp, kaçmış bir fırsatla ilgili olabilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Yani para kaybetmişsindir, iş kaybetmişsindir, gereksiz harcama yapmış, pişman olmuşsundur, birine borç vermişsindir, tekrar geri ödememiştir. Buna benzer sanki bir enerji ama bak ödüllendirileceksin diyor. Joker, ikinci bir fırsat sanki karşına çıkacak, önünde çok güzel bir kapı açılacak diyor. Onun haberini alacaksın sevgili yaylar. Güzel. Son sıraya bakalım. Şimdi burada ne var biliyor musun? Önümüzdeki günler sevgili yay burçları, nasıl söyleyeyim ya? Bir kere kendini baştan yaratmakla ilgili bir atılımın olabilir. Dış görünüşün, gardırobun, saçın, başınla ilgili bir durum olabilir. Kendi işini kurmak istiyorsundur ne zamandır? Kendi işini kurmak, kendi evine taşınmak, bunlarla ilgili olabilir. Sen birey olarak kendinde nasıl bir kendin yaratmak istiyorsan, ee, ki biraz zorlu bir süreç de olabilir bu arada arkadaşlar. Ama o yaratım sürecini e, ne denir ona, hayata geçirecek sanki güce sahip olacak gibisin sevgili yay burçları. Ve bir süredir bekleyen, hayata geçirmekten korktuğun boş bir tuval düşün. Bu boş tuvali doldurmak adına e, zorluklar da olsa, hatta belki de o değişikliği yapmak, örnek veriyorum, senin için kolay olmasa da sanki o boş tuvali dolduracağın, adeta bir, yeni bir yay belki de burcu yaratacağın e, bir süreç olacak gibi. Şu güç kartına bir kart alalım. Kılıç Kralı. Çünkü bunu yapman gerektiğini biliyorsun. Yapman gerektiğini de nasıl yapman gerektiğini biliyorsun sevgili yaylar. Şöyle düşün. Bir süre plan program yapıyorsun. İşte çocuk doğarsa şunu alırız, beşiğini şu ay alırız, kıyafetlerini şu ay alırız gibi düşün. Beklemek, plan program yapıyorsun o sırada.
Ve artık tamam diyorsun ki bu artık düşündüm ben, bunun yolu budur, yapmam şöyle yapmam gerekiyor. Ve o boş tuvali doldurmaya başlıyorsun. Kendinle ilgili çok önemli başlangıçlar, değişiklikler, bir yaratım enerjisine doğru ilerliyorsun ee, sevgili yay burçları. Yani kendine ilgili derken şunu demek istiyorum. Aa, yay burcu saçını değiştirmiş. Ay duydun mu, yay burcu kendine ev almış. Bak direkt birebir de seninle ilgili. Özgürlük, bağımsızlık, bireysellik, seni insanlar içerisinde vurgulayacak bir özelliği ön plana çıkarma. Böyle bir sürece doğru ilerliyorsun sevgili yaylar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.